Bir gün Sincap, Arı ve Civciv yuvasında arkadaşlarıyla birlikte oyun oynuyorlarmış. Birden Ayı Bugi nefes nefese yuvadan içeri girmiş. Nefes nefese sadece "Arkadaşlar, sel!" diye bağırmış. Sincap, "Neler oluyor Bugi? Neden bu kadar telaşlısın? Sel mi?" demiş. Ayı Bugi bunu doğrulamış. "Evet sel. Ben bir süre önce hemen yanımızdaki ormandaydım. Oradaki bütün hayvanlar <laughs> sel geliyor, sel geliyor, kaçın diye çığlık atıyorlardı. Üstelik sel bize doğru geliyor diye bağırmış. Kuzu Mali korkudan yuvayı terk etmiş. Sincap koşup geri getirmiş. Sincap, "Hadi herkes hazırlansın. Madem sel geliyor artık bu ormanda duramayız. Hemen burayı boşaltmalıyız" demiş. Bütün hayvanlar dağılmış. Hayvanlar ormanın çıkışında buluşmuşlar. "Şimdi nereye gideceğiz?" diye korkarak bağırmış Filfilka. "Nereye gideceğimizi bilmiyorum ama bir yere gitmezsek mahvoluruz" demiş Sincap. "Hadi o zaman hemen gidelim ror" diye kükremiş aslan. Bütün hayvanlar ormandan çıkarken Sincap çıkmamış. Ah! Evi olan ağaç kabuğuna bakıp "Hoşça kal güzel evim" demiş ve o da ayrılmış. Çorak topraklardan, şehirlerden ve çok büyük bir mahalleden geçmişler.
Arı, arkadaşlar ben nereye gideceğimizi buldum demiş yakın bir kasabada. Herkes arıya bakmış. Nereyeymiş? Benim sürümün gittiği bir orman var oraya demiş. O kasabada yaşayan çok tatlı, dünyalar iyisi Mine adında bir kız ve onun ablası yaşıyormuş. Tabii hayvan dostlarımız Mine'den habersizmiş. Sonra bir anda Mine çıkıvermiş. Dünyalar tatlısı Mine geldiğinde aslan doğası gereği roar diye kükremiş. Sincap araya girmiş ve aslanı sakinleştirmiş. Sonra Mine'ye dönerek onu anlamadığını bildiği halde, küçük kız, e, arkadaşım adına özür dilerim. Sanırım biz kaybolduk. Yeni evimizi arıyoruz. Filfilka da doğru anlamında hortumunu kaldırmış. Biraz sonra Mine eliyle bir yönü işaret eden Sincap Papi'yi görmüş. O yönde bir çayır olduğunu biliyormuş. Eh, ben o çayırı biliyorum arkadaşlar. Sizi oraya git götürebilirim. Hadi beni takip edin demiş Mine. Ve gitmiş. Civciv gülmüş. Sizce bize yardım edebilir mi? Merak etme Civciv demiş Sincap. Ve bütün hayvanlar Mine'nin peşinden gitmiş. Ve nihayet o çayıra ulaşmışlar. Mine, işte o çayır burası. Hadi bakalım burada keyfinize bakın demiş. Arı, şuraya bakın demiş. Çiçeklerdeki arıları göstermiş. Benim sürüm. <laughs> Hemen bir arı arkadaşının yanına gitmiş. Sincap onu anlamadığını bildiği halde Mine'ye teşekkür etmiş. Ve bütün hayvanlar o günden sonra mutlu mutlu yaşamışlar.